İsmim Yasin Tatlı. Bu okulda iki alanda öğretmenlik yapıyorum. 5. yılım oldu. Burada Suriyeli ve Türk öğrencilerimizle birlikte mutfak çalışmaları, servis çalışmalarını birlikte yürütüyoruz. Bu projenin amacı da zaten sosyal uyum yoluyla mesleki ve teknik Anadolu liselerinin bir arada yürütüldüğü bir program. Buradaki amacımız Suriyeli ve Türk öğrencilerin iyi bir eğitim alarak daha sonra sektöre kazandırmalarını sağlıyoruz. Amacımız istihdama faydalı olmak. Stajyerlerimiz olarak zaten Antalya'da staj görme imkanları var. Bu okulun 5,5 ay gibi işletmelerde beceri eğitimi uzun sürüyor. Bu da öğrencilerin profesyonel ortamlarda daha iyi yetişmelerini ve istihdama daha güzel katkı yapmalarını sağlıyor. Öğrencilerimiz buradan mezun olduktan sonra iyi otellerde iş bulma olanağı sağlıyorlar. Kilis içinde kafelerde, restoranlarda çalışma olanakları, otellerde çalışma olanakları buluyorlar. Bu proje sayesinde mesleğinin erbabı bu okulda yetişiyor.